Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere köfte tarifimi paylaşacağım. Köfte yapımına başlamadan önce malzemelerimize göz atalım. 1 kilogram dana kıyma, az yağlı olarak kullanacağım arkadaşlar. Siz dilerseniz yağlı da kullanabilirsiniz.
2 orta boy soğan ince ince doğradım. 5-6 diş sarımsak.
İsteğe bağlı sarımsağı azaltabilirsiniz. Ben fazla seviyorum köftenin içinde. Güzel bir tat veriyor köfteye. Yarım demet maydanoz. Aynı şekilde ince ince doğradım onu da. 1 adet yumurta. 1 su bardağı galeta unu. Dilerseniz galeta unu yerine de bayat ekmek kullanabilirsiniz. 1 yemek kaşığı tuz. 1 yemek kaşığı köfte harcı, 1 yemek kaşığı kekik, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 yemek kaşığı ise karabiberim var. Yakından göstermek istiyorum size malzemelerimi. Ve biraz da sıvı yağ kullanacağım arkadaşlar. Kıymam az yağlı olduğu için.
Köfte yapımına başlayalım. Kabımızın içine 1 kilogram kadar dana kıymamızı koyduk. Üzerine bütün baharatları ekleyeceğim arkadaşlar. Galeta unu,
soğan ekledikten sonra yarım demet maydanozu doğramıştım. Onu da ekliyorum. Sarımsak. Yapmakta olduğum köfte tarifi tamamen bana aittir arkadaşlar. Herhangi bir yerden alıntı yapmadım. Sizin de denemenizi tavsiye ederim. Yumurta da ekleyeceğim. Yumurta köftemizin ayrılmamasını sağlayacaktır. Daha güzel bir kıvam verecektir. Geriye kalan baharatlarımı ekliyorum. Arkadaşlar ben buna anne köftesi dedim. Birebir benim tarifim. Herhangi bir yerden alıntı yapmadım. Malzemeler kısmında eklemeyi unuttuğum bir tatlı kaşığı karbonat, bir tatlı kaşığı ise limon suyu ekledim arkadaşlar.
Kabartma tozu ve limon suyu kullanmamdaki sebep köftelerimizin hiçbir şekilde yağ çekmemesini sağlayacaktır. Bol yağda kızartacağım ve siz de tanık olacaksınız ki videoda hiçbir şekilde yaptığım köfte yağ çekmeyecektir arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar köfteyi yoğurmaya başladım. Yaklaşık bir yarım saat boyunca yoğuracağım bu şekilde.
Dilerseniz siz soğanları rendeden ya da blenderdan geçirebilirsiniz. Ben genelde bu şekil tercih ediyorum. Çok doğal bir köfte, isteğe göre istediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Yarım saat yoğurduktan sonra köfteyi farklı bir kaba alıp üzerine streç filmle sardım. Yaklaşık 3-4 saat boyunca buzdolabında bekleteceğim.
Köfteyi buzdolabından 3-4 saat bekledikten sonra çıkartıp yuvarlak şekiller vererek tepsime dizdim. Şimdi ise köfteleri kızartmaya başlayalım arkadaşlar. Tavanın içine bir su bardağı kadar sıvı yağ ekledim. Yağım kızgınlaştıktan sonra köfteleri tek tek diziyorum.
Kız çok tombul. <laughs>
Evet, Alparslan'ın arada bir sesleri <laughs> gelebilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Biraz yaramaz bir çocuk. Hala konuşmaya başlamadı. Evet, dizdikten sonra kızarmasını bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, kızardıktan sonra çevirdim. Görüyorsunuz hiçbir şekilde yağ çekmedi arkadaşlar. Kızaran köfteleri tabağa alıyorum. Geriye kalan köftelerimizi de tavamıza dizelim tekrardan. Farklı şekiller verebilirsiniz arkadaşlar. Ben biraz top olacak şekilde şekiller verdim.
Denemenizi tavsiye ederim. Çok güzel bir köfte. Denediğinizde zaten bayılacaksınız tadına. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Köfteleri tavaya dizmeye devam ediyorum. Yaklaşık 1-2 dakika sonra kızarmaya başlayan kızarmış olan köfteleri çeviriyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar, hiçbir şekilde yağ çekmedi. Kesinlikle tavsiye ederim. Tadına bayılacağınız bir köfte tarifi bırakıyorum. Pişen köfteleri servis tabağına alıyorum. Arkadaşlar grip olduğumdan dolayı biraz sesim kötü çıkmış olabilir. Şimdiden kusura bakmayın. Evet, tabağımıza aldığımız köfteleri bu şekilde sizlere göstereyim arkadaşlar. Çok güzel görünüyor. Evet, <laughs> doğrudur, güzel görünüyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte buluşuncaya dek hoşça kalın.